Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Bugün tuz ile yapılan ritüeller hakkında bilgiler vereceğim size. Tuz evrensel olarak en faydalı minerallerden bir tanesidir. Temizlikten küfe, refah işinden koruma veya sağlıkla ile alakalı bütün ritüeller için kullanılabilir. Farklı türdeki tuzlar kendilerine belirgin renk ve lezzetler veren çeşitli mineraller içerir. Bu mineraller tuzun ruhuna ek ruhlar katar ve bu da farklı uzmanlaşma özelliklerine sahip olmasını sağlar. İşte türüne göre sıralanmış tuzun sihirli özelliklerinin bir listesini sunacağım size. Bunlar çalışmalarınızı daha efektif hale getirecektir. Ritüellerde tuzlar nasıl kullanılır? Sofra tuzu basit temizlikler için kullanılır. Tüm amaç kötülüğü engellemektir. Sofra tuzları kötülüğü ortadan kaldırır, enerji blokajlarını kaldırır, temizler, iyileştirir, karanlık ruhları engeller. Eklendiğinde yaptığınız çalışmaları güçlendirir. Pembe renkli tuzlar, pembe tuz, ilişkilerdeki dedikodulardan korur, ayrılık büyülerini kaldırır ve aşkın engelini kaldırır. Aşk lanetlerini ortadan kaldırır. Aşkı topraklanmış güçlü ve tehlikeli saplantılardan korumak için onu bir tutam reçel kavanozuna koyun. Pembe tuz aşk ile alakalı çalışmalar için en iyisidir. Bloklar, büyüler bu sayede bozulabilir. Siyah renkli tuzlar saklan ve kalkan şeklinde kullanılır. Bu güçlü kalkan izleyici, gizler veya okumalarda çalışılır. Eğer ruhani casusluktan ve gözetlenmekten saklanmak istiyorsanız bunu ritüellerinize ekleyin. Kırmızı renkli tuzlar çok güçlü bir korumadır. Tüm karanlığı engeller. Bu tuzların içerisinde demir vardır. Ruhları kaçırırken sakin ruhları ve perileri de uzaklaştırdığı için fazla kullanılmamaktadır. Kötü insanları engellerken gücünüzü arttırır. Zeminleri bu şekilde kırmızı tuzla süpürdüğünüzde kullandığınız alanı güçlü bir şekilde korur.
Kaya tuzları gönderine iade edilen karanlık işleri yansıtan bir tuz cinsidir. Eğer sizin için bir sihirli çalışma yapıldığını düşünüyorsanız, bu büyü işini veya nazar gibi kötü enerjileri geri yansıtmak istiyorsanız, tersi büyü işini yapar ve duayı ve niyetleri geri alır. Karanfil esansiyel ile karıştırılır, hileleri ve büyüleri kovmak için geçiş bölümleri olan kapılar ve pencerelere dikkatlice sürülebilir. Deniz tuzları derinlemesine temizlik için kullanılır. En iyi şifa çalışmaları için ritüellerinizde bulundurabilirsiniz. Banyo ritüellerinde, şifa çalışmalarında kullanıcıya daha iyi bir hale getirmek için, hatta ilk doğum anındaki enerjiye dönebilmek için deniz tuzu kullanın. Hatta burada küçük bir sprey tarifi vermek istiyorum. iki litre su içerisine bir avuç deniz tuzu koyarak gümüş parçalarıyla hepsini bir arada kaynatın. Suyu süzün ve daha sonra temizleme spreyi olarak bunu kullanın. Peki tuz nasıl kullanılabilir? Banyolar. Ruhani banyoları sürecin bir noktasında tuz gerekecektir. Yapabileceğiniz en basit temizlik banyosu tuz ve sudur. Mumlar. Bir mumun etrafına daire şeklinde tuz eklemek o mum ritüelinin niyetini güçlendirir. Niyete uygun bir tuzla eşleştirmek, örneğin aşk işlerinde kullanacağınız pembe tuz için ekstra güç kazanmış olursunuz. Süpürme. Yer süpürme işlemlerinde bulunduğunuz alanı temizler, kutsar ve yer için niyet belirler. Sadece tuz serpin ve süpürdükten sonra bu tuzu atın. Kırmızı ve siyah tuzlar özellikle bu iş için kullanılır. Kapılar. Sihirli sınırlar oluşturmak için tuz kullanılır. Bir çizgi çizmek kapıların üzerinde veya pencere pervazlarının arasında evinizi veya iş yerinizi korur. Kavanozlar. Bir tuz kavanozu tüm blokajları bir niyetle temizler ve aktif olarak kaldırır. Tuz kavanozuna bir hedef isim kağıdı koymak onları korur ama aynı zamanda onları sizin iradenize ve çalışmanıza duyarlı hale getirebilir.
Çeşitli renkte tuzların ne gibi niyetlerde kullanabileceğiniz ritüeller hakkında bilgiler edindin. Sevgiyle uygulayınız.